Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika. Kamu bankalarından faiz indirimi. Kamu bankaları Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank tarafından kredi faiz oranlarında ürün ve vade yapısına göre iki yüz baz puana kadar değişen oranlarda indirime gidildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına ve ayrıntılarına geçelim. üç Kamu Bankası'nın yaptığı ortak açıklamaya göre, yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla kurumsal kredi faiz oranlarında ürün ve vade yapısına göre iki yüz baz puana kadar indirim yapıldı. Konut kredileri faiz oranlarında ise yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olmak üzere bir milyon T L altı tutarlarda yüzde bir virgül yirmi dokuz, bir milyon T L üzerindeki tutarlarda ise yüzde bir virgül otuz dört faiz oranları uygulanmaya başlanacak. üç Kamu Bankası'nın yaptığı ortak açıklama şöyle. yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla kurumsal kredi faiz oranlarında ürün ve vade yapısına göre iki yüz baz puana kadar indirim yapılmıştır. Konut kredileri faiz oranlarında ise yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olmak üzere bir milyon T L altı tutarlarda yüzde bir virgül yirmi dokuz, bir milyon T L üzerindeki tutarlarda ise yüzde bir virgül otuz dört faiz oranları uygulanmaya başlanacaktır. Bankalarımız, bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da ülkemiz ekonomisinin ve istihdamının güçlendirilmesine katkı sağlamaya, müşterilerimizin ve firmalarımızın yanında olmaya devam edecektir. beş yüz binlik kredinin geri ödemesi on yedi bin T L düşecek. İndirim öncesinde bankalarda konut kredisi faiz oranı bir milyon T L altın tutarlarda yüzde bir virgül otuz sekiz olarak uygulanıyor. Bu altmış ay vadeli beş yüz bin liralık bir konut kredisinde aylık on iki bin üç yüz sekiz lira, toplamda ise yedi yüz otuz sekiz bin dört yüz doksan sekiz lira ödemek anlamına geliyordu. Faiz oranının yüzde bir virgül otuz sekizden yüzde bir virgül yirmi dokuza inmesiyle aylık ödeme on iki bin yirmi bir liraya, toplam geri ödeme ise yedi yüz yirmi bir bin iki yüz yetmiş dokuz liraya inecek. Yani beş yıl vadeli beş yüz bin liralık konut kredisinde müşterilerin faiz indirimi sayesinde elde edeceği indirim on yedi bin iki yüz on dokuz lira olacak. bir milyon T L üzeri tutarlar için indirim öncesinde yüzde bir virgül kırk bir oranında faiz uygulanıyordu. Bu faiz oranıyla on yıl vadeli bir milyon beş yüz bin liralık kredi çekildiğinde aylık ödeme yirmi beş bin dokuz yüz doksan üç T L, toplam geri ödeme ise üç milyon yüz on dokuz bin lira oluyordu. Faiz indirimiyle beraber aylık ödeme yirmi beş bin iki yüz iki liraya, toplam geri ödeme ise üç milyon yirmi dört bin liraya gerileyecek.
Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.